Ulusal Kanal'da Nasıl Yani programımızdan merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün çok değerli bir isim var stüdyomuzda. Özellikle biz reflüden yakınırız, mide yanmasından yakınırız. İşte bütün bu şikayetlerimizi küçük küçük bir takım önerilerle gidermeye çalışırız. Acaba bunlar nedir? Şimdi konuşacağız. Çok değerli konuğum Profesör Doktor Sayın Ahmet Kemal Gürbüz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, Sayın Gürbüz gastroenteroloji uzmanı, yani midemizle ilgili, bu bölgeyle ilgili bütün sorunlarımızı sorabileceğimiz çok önemli bir isim. Nasıl başlayalım hemen? Biz eskiden gastrit var derdik. Mide yanmalarına ilişkin sorunlarımızı, ay bende gastrit var filan diye çözerdik derken bir anda karşımıza reflü diye yeni bir tanım çıktı birkaç senedir. Var mıydı? Biz mi geç duyduk? Nedir reflü?
Evet, reflü hastalığı gastritten, ülserden farklı bir tanım. Ve şu anda belki de Türkiye'nin son 20 yılında gastroenterologların onlara gelen hastalarda en çok koydukları teşhis.
Öyle mi?
Üst hazım sistemi ile ilgili olarak reflü hastalığı, alt hazım sistemi ki bağırsaklarımız ona giriyor biliyorsunuz. Orada da huzursuz bağırsak sendromu ki bir evvelki programımızda onu konuşmuştuk, belki hatırlayacaksınız.
Evet, evet. Çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Belki değiniriz bir parça. Evet.
<laughs> Yani dolayısıyla üst hazım sistemi ile ilgili artık son 15-20 yılda en sık gördüğümüz hasta grubu reflü hastaları. Ama toplumda hem adı yeteri kadar bilinmiyor halen, hem de her midesiyle ilgili, yani geğirtisi olan, yanması olan, kaynama hisseden midesinde ya da göğsünün ortasında, işte öksürüğü bazen olan birçok insan hep gastritim var diyor.
Evet.
Çünkü akılda kalan yıllardan beri tanımlama olarak toplumda gastrit yerleşmiş durumda. Gaz fazlalığı da olsa, neredeyse bağırsak düzen bozukluğu da olsa yine bir ilişkilendirilebiliyor. Herhalde gastritim var ki bunlar bende oluyor şeklinde.
Ve kendi kendine teşhis koyan bir toplumuz biliyorsunuz artık.
Aynen, aynen.
Aa, benim midemde yanma var, kaynama var, benim gastritim var diye teşhis koyuyoruz.
Aynen, aynen. Evet.
Evet.
Yani dolayısıyla hastalarımızdan gastrit diye zannettiklerinde birçoğunda aslında reflüdür problem.
Eski yıllara göre artık ülseri çok çok az görüyoruz. 20 yıl öncesinde yaptığımız endoskopilerde ülseri oldukça sık görürken, reflüyü daha az tanı olarak hastalara yakıştırırken artık son 10-15 yıldır, 20 yıldır diyebilirim, daha sıklıkla reflü tanısı hastalarda var. Ülser çok nadir. Neden nadir onu da hemen söyleyeyim. Çünkü artık toplum, halkımız işte Lansor'u, Pantpas'ı, Omeprol'ü vesaireyi birçok şeyi öğrendi. Eczaneler maalesef yanlış bir uygulama olmakla beraber hastalara bu konuda öneride bulunuyorlar ve ülser varken bile onlarla düzeldiği için biz ülseri adeta göremiyoruz.
Maalesef, maalesef. Tabii bunlar birer marka değil, birer
Tabii.
ne diyelim maddenin ismi.
Evet.
Buyurun. Evet.
Dolayısıyla şimdi bugün de reflü hastalığını anlatacağız.
Evet.
Vaktimiz dar olduğu için hızlı hızlı anlatalım.
Ne reflü? Yani biz ne hissettiğimiz zaman kendi kendimize teşhis koymayı seviyoruz ya.
Evet. Tabii, tabii.
Ne hissettiğimiz zaman acaba reflü müyüm sorusu gelebilir.
Şimdi üç tane ana belirtisi var. Bir tanesi adeta bir kor haline gelmiş kömürle sizin göğsünüz ya da mide bölgeniz veya bazen boğaza kadar vurabilir. Adeta dağlanıyormuş hissi. Biz buna yanma diyoruz. İngilizce'de de, yani tıpta da heartburn diye geçer.
Heartburn.
Heartburn diye geçer. Yani heart, kalp, ona bağlı yanma hissi gibi ve bu nedenle de kalp hastalıklarıyla da sıklıkla karışabilir reflü. Yani için içine bazen kardiyolog da hakikaten girmiş oluyor ama olay kardiyolojik çıkmıyor, gastroenterolojik çıkıyor.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi gırtlağa kadar gelebilen acı tatta ki mide asidinin etkisi var bunda ve kötü kokuşmuş tarza da bazen olabilir. Acı bir sıvının yukarıya kadar gelmesi, hatta bazı şiddetli reflü hastalarında diş hastalıklarına bile bu gelen asidin sebep olduğu kitabi olarak, yani bilimsel olarak yazılı.
Öyle mi?
Çok sık görmüyoruz bunu ama demek ki yukarıya acı ekşi asitten doğan bir sıvının yukarı geliyor olması.
Evet.
Üçüncüsü de yutma güçlüklerini zaman zaman hastaların yaşaması. Üç şey saydık. Bir, yukarıya acı ekşi su gelmesi.
Acı geliyor.
Ondan daha önce yanmayı saydık. Bu yanma gırtlakta hissedilebilir. Tüm göğüste, ortadaki göğüs kemiği dediğimiz hattın altında hissedilebilir veya mide bölgesinde hissedilebilir.
Evet, evet.
Bir de yutmada güçlük. Ana belirtiler bunlar. Ben isterseniz toplumdaki sıklığından biraz bahsedeyim.
Lütfen, lütfen. Özellikle mesela acının fazla yenildiği bölgelerde acaba bölgesel özellikler gösteriyor mu?
Evet.
İşte Urfa'ydı, Antep'ti, Mersin'di.
Evet.
Böyle bir özellik var mı yoksa Neye bağlı?
Böyle düşünülmekle beraber, öngörülmekle beraber böyle değil.
<laughs> Evet.
Türkiye'nin her yerinde reflü hastalığının dağılımı aşağı yukarı eşit.
Öyle mi?
Çünkü acıdan, biberden vesaireden bir şeyler gelişecek olsaydı ülseri de Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok görmemiz gerekirdi ama öyle değil. Reflü de böyle bir bölgesel dağılım göstermiyor. Sıklığı çok fazla. Erişkin grubun, popülasyon diyoruz biz buna. Erişkin insan, erişkin grubun %20'sinde reflü var. Yani biz Türkiye'de çocuk grubunu çıkarttıktan sonra 60 milyon insan olduğunu farz etsek, erişkin olduğunu, bunun %20'si 12 milyon reflü hastamız var demektir.
Reflü.
12 milyon çok büyük bir rakam.
Ciddi bir rakam.
Herhangi bir hastalık için çok büyük bir rakam.
Ciddi bir rakam.
Evet, belki 12 milyon koroner kalp hastası yok. Hele hele böbrek hastası, karaciğer hastası bu sıklıkta yok. Ama reflü hakikaten çok sık. Benim bu konuyu seçmemdeki neden de birçok kişinin daha çok yararlanabilmesi bu programdan. O nedenle evet.
Ama çok önemli bir konu. Gerçekten değil mi sayın seyirciler? Yani hepimiz bazen bir şeyleri yedikten sonra o yanma hissini yaşıyoruz. Acı su gelme hissini yaşıyoruz.
Evet.
Belki uyurken zaman zaman bizi uyandıracak kadar da tehdidi olabilen bir sorun. Hani reflüyü teşhis etmek kolay mı? Sözünüzü kestim, bağışlamayın ama buyurun.
Yo, estağfurullah. Reflüyü teşhis etmek aslında kolay. Şimdi hastalığın muhtelif şiddet dereceleri var. Reflü hastalığı çok olmakla beraber toplumda reflü hastalarının 3'te 2'sinde hafif formu, 3'te 1'inde şiddetli formu vardır. Reflü hastalığında bir defa teşhis etmek için akla gelmesi gerekiyor. Hekimin aklına bunun gelmesi gerekiyor. Şimdi demin konuştuk, bazı hususlarda hekim bile, yani bir dahiliye uzmanı, bir pratisyen hekim bile yanılabiliyor. Reflü yerine başka teşhisler koyabiliyor veya olmadığı halde reflü düşünmüş olabiliyor. Çok iyi öğrenmek lazım hastanın şikayetlerini, çok iyi analiz etmek ve buradan doğru sonuca gitmek lazım.
Ama burada galiba şu önemli. Hastanın şikayetlerini çok iyi analiz etmek lazım derken hastanın kendini doğru ifade edebilmesi lazım.
Evet, tabii. Tabii ama doktorun da can alıcı soruları soruyor olması lazım.
O da önem taşıyor olsa gerek. Evet.
<laughs> Yani onu
O can alıcı sorular neler soracağım? Buyurun.
konuşturan bir hekim olması gerekiyor.
Evet.
Demek ki sıklığı çok fazla dedim. Ana belirtilerini sizlere söyledim. Neden reflü oluyor? Ona gelelim biraz isterseniz. Neden herkeste yok da bazı insanlarda var? Yemek borumuz bizim 30-35 santim uzunlukta, gırtlağımızdan mide ile birleştiği yere kadar uzunlukta bir tübüler bir organ, tüp şeklinde kasılmalı.
Yani şöyle şuradan buraya kadar gibi.
Evet, aynen.
Evet.
Yani dişlerden itibaren düşünürsek de 40 santime kadar olabilen bir organ.
Düşünürse.
Ve belirtiler hastalarda çok farklı şiddetlerde tezahür ediyor. Neden insanlarda reflü oluyor? En büyük sebebi yemek borumuzun alt ucu aşağı yukarı bu göğüs kemiği dediğimiz yerin bittiği yerde mide ile birleşiyor. Midenin başlangıcı ile birleşiyor.
Biz bu hatta junction diyoruz İngilizce olarak. Buranın belli bir basıncı var ve rakamı da var. Çünkü ölçebiliyoruz cihazlarla 10 ila 30 milimetre civa bir basınca sahip bu bölge. Eğer hastanın bu basıncı 10 milimetrenin altındaysa reflü kaçınılmazdır. Yetersiz sfinkter basıncı diyoruz biz buna, alt ucu yemek borusunun. Reflü kaçınılmazdır. Veya burada bir mide fıtığı gelişmişse reflü kaçınılmazdır. Bunların olmadığını farz edelim. Mekanizma olarak bir kişi ne kadar çok yemişse, ne kadar farklı çeşitlerde yemişse, mide içi hacim ne kadar artmışsa o zaman yemek borusu alt ucundaki kaslar gevşiyor. Acaba neden gevşiyor? İçerideki yüksek basıncı gidermek, onu nötralize etmek için gevşeyerek geğirti şeklinde içerideki gazın bir kısmının dışarı çıkmasını sağlıyor.
Şimdi yüksek basınca neden olan gıdaları sorabilir miyim o zaman size?
Eğer çok yemişsek ve her şeyden yemişsek.
Her şeyden yüksek.
Evet. Bunların içinde biraz sonra diyet listesini konuşursak söyleyeceğimiz gıdalar var tabii.
Lütfen.
Dolayısıyla bir reflü hastasının en çok kaçınması gereken şey bir açık büfe tatile gitmemesi <laughs> örneğin. Gitmişse kendini kontrol etmesi, bir davete, bir restorana vesaireye gitmişse, bir kutlamaya katılmışsa ya herkes yiyor bir gece ben de evet yiyebilir ama o gecede sıkıntıları artacaktır.
Gitmişse ne yapacak? Evet.
Reflü hastalığının şiddetli formu insanın saçını başını yolduracak kadar ve gecenin üçünde dahi doktora gitmesini mecbur bırakacak kadar şiddetlidir. Şiddetli hastalarda. Bizim öyle hastalarımız oluyor ki ben artık diyor doktor bey son 15 gündür oturarak uyuyorum diyor. Yatamıyorum diyor. Neden? Çünkü yattığımız zaman yer çekiminin etkisi kayboluyor. Yer çekiminin etkisi kaybolunca mide içerisindeki sıvı ne varsa içeride sıvı, yarı sıvı bunların yemek borusuna kaçışı kolaylaşıyor.
Eyvah.
Takdir edersiniz ki yukarıya çıkma hareketi yer çekimine zıt bir harekettir. Ve yemek borusunun içine mide sıvısının gelmesi aslında yer çekiminin varlığında kolay olmasa gerek.
Evet. Ölüme neden olur mu?
<laughs> Nadiren olur. Kansere yol açmışsa günün birinde öyle olur.
Nadiren.
Başka türlü olmaz. Yani bir paniğe de girmesine gerek yok reflü hastalarının.
Hayır, yani o yemek borusundan dışarı fırlayan gıdanın
Evet, gıda zerrecikleri de gelebiliyor yukarıya.
yemek yani nefes borusuna kaçması solunum sorunlarına yol açabilir.
Evet. Evet, öksürüğe ve astıma sebep olabiliyor.
O da ya aman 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 dikkat.
Reflü hastalığının bir sindirim sistemiyle alakalı semptomlarını saydım. Bir de sindirim sisteminden bağımsız semptomları var. Onu da biraz sonra söyleyeceğim. Şimdi konudan konuya geçtiğimiz için <laughs> söylemek istediklerimi unutuyorum.
Evet evet, ben sizi biraz zorladım. Buyurun, biz sizi dinliyoruz. Hiç sözünüzü kesmeyeceğim.
Evet, şimdi reflü hastalarının dedim ki 3'te 1'i ancak şiddetli gruptadır, 3'te 2'si daha hafif gruptadır.
Evet.
Fakat reflü hastalığında biz endoskopi yaptığımızda gastroenterologlar reflüye ait bazı bulgular var mı yok mu diye bakarız. Ama doğru bilgi şudur. Reflü hastalarının 3'te 2'sinde endoskopi normaldir. Dolayısıyla demin teşhis nasıl demiştiniz.
Evet.
Teşhis önce doktorun bunu akıl etmesiyle başlayacak. Şüphelenecek.
Hastadan teyit edecek şüphesini anlattıklarından. Muayenesi normaldir reflü hastalarının genelde. Mide bölgesinde az bir hassasiyet dışında bir şey yoktur ve hiçbir laboratuvar bozukluğu yoktur. Yani bir laboratuvara sokup tüm tetkikleri yapsanız, MR'lar, tomografiler vesaireler, hatta endoskopiler çekseniz reflü hastalığı diyemezsiniz, bir bulgu bulamazsınız.
Evet.
Çünkü 3'te 2'sinde endoskopi normal diyorum dikkat ederseniz.
Evet.
İşte bunlar hafif reflü grubu. 3'te 1'inde endoskopide bulgularını görüyoruz reflü hastalığının. Bunlar da şiddetli vakalar. Yani ciddi olarak onların yaşam kalitesini bozan, sıkıntı yaratan ve artık stres haline gelmiş duruma getirdiği bulgularla seyreden hastalar.
Evet.
Teşhisi dolayısıyla bir şey yok, teyit yok dikkat ederseniz. Bir teyit yok. Kliniğiyle uyumlu olarak hekim bunu düşünecek. Bazen de 3'te 1 hastada endoskopiyle bunu teyit edebilir. Bir de ayrıca yemek borusunun alt ucundaki asit varlığını, pH diyoruz tıpta buna tabii bilimde.
Hı hı.
pH'ın her anlık ölçümünü yapan bir pH metre dediğimiz bir tetkik metodu var. Hastanın yemek borusu alt ucuna endoskopla bir çip yerleştiriyoruz. Bu çip orada 48 saat kalıyor ve hastanın belindeki bir alıcıya devamlı radyo tele dalgalarıyla verileri gönderiyor. Ve hastanın 48 saati boyunca biz yemek borusu alt ucu asidik mi, yani pH 4'ün altında mı reflü semptomları için bunu buraya kadar inmesi gerekiyor pH'ın. Yoksa onun üstünde mi? Bazen öyle oluyor ki hastanın klinik bulguları dört dörtlük reflüyle uyumlu ama pH metre yaptığınızda yemek borusu alt ucu asidik değil. Yani asit yok.
O nasıl oluyor peki?
O zaman başka sebepleri arıyorsunuz işte.
Ne olabilir?
Bu en altın değerindeki altın standart dediğimiz şey pH metredir. Yani oranın asit ölçümüdür. Ancak çok kolay ve çok ucuz bir yöntem olmadığı için reflü hastaları genelde son tetkik olarak endoskopiye kadar ilerlerler. Diğerlerinin yeri olmadığını zaten sizlere söylemiştim. Şimdi ben şeyde eksik bıraktım konuyu.
Buyurun.
Nasıl oluyor demiştim.
Evet.
Mide içi basınç ne kadar artmışsa, mide içi hacim ne kadar çoksa basınç o kadar artar malum. Ve bu ne kadar artmışsa ki hastalar bazen soda falan içerler, çok yanlıştır.
Evet.
Sodadaki gaz midenin içinde karbonik asit,
Yapıyoruz onu.
karbondioksite döner, iyice basınç artar. Hasta der ki ben soda içtiğimde geğiriyorum, rahatlıyorum. Oysa ki o içeriye gönderdiği ilave gazın çıkmasıdır. Hiçbir faydası yoktur soda içmenin. Şimdi içeride basınç ve muhteva ne kadar çoksa yemek borusu alt ucu kendiliğinden, biz buna uygun olmayan diyoruz. Uygunsuz gevşemeler yapıyor. Bu gevşemeler sırasında yukarıya bir miktar asit kaçağı oluyor. Bu yemek borusunun altındaki 3 santimlik bölgede olabileceği gibi ta gırtlağa kadar da olabildiğini demin vurguladım. Çünkü hastaların ağzına acı su geldiğini bize rahatlıkla söyleyebilirler.
Mekanizma bu sıklıkla. Mide fıtığı varsa reflü kaçınılmaz. Yemek borusu alt uç basıncı bir rakamın altına düşmüşse 10 milim civa dedim. Yetersiz sfinkter diyoruz bunlara. Oranın kıskaç vazifesi bozulmuş. O zaman reflü kaçınılmaz. İşte hastalarımızın bize benim kapağım bozukmuş, kapak iyi kapanmıyormuş vesaire diye anlattı. Olmayan bir kapaktan bahsediyorlar. Aslında orada kapak falan yok.
Öyle mi?
Silindirik bir organ olduğunu söyledim size yemek borusunun. Mideyle birleştiği hat da silindirik dolayısıyla. Buradaki adalelerin belli bir basıncı sayesinde orası kapalı duruyor. Yani kişiler tok karnına amuda kalksalar dahi yedikleri ağızlarına gelmez. Neden?
Sistem bu kadar güzel çalışıyor. Arıza yoksa.
Oranın belli bir basıncı var ve o basınç tutmaya yetiyor midede gıdaları.
Evet.
Ama şimdi o basınç işte yetersizse zaman zaman oradaki adaleler kendilerini gevşetmek zorunda kaldıkları bir mide içeriğiyle, sıkıntılarıyla karşılaşmışsa sık sık gevşeme oluyor ve her gevşemede yukarıya asit kaçağı oluyor. Asit kaçağı olduğunda yemek borusu iç duvarlarını tahriş ediyor, yakıyor. Oradaki sinir uçlarını etkilediği için biz yanma olarak hissediyoruz bunu.
Evet.
Ve vücudun bir de tamir sistemleri var. Yemek borusunun iç duvarı da bir yandan tamir etmeye çalışıyor. Ama habire kaçak sık olup tahriş tamirden çok oluyorsa artık orada ülserler bile ortaya çıkabiliyor ki endoskopide görüyoruz.
Olunca. Yani bu sizi zorlamak istemem ama bu yanma hissi bir tahribat yaratıyor tabii.
Tabii bir tahribatın belirtisi zaten. Bir tahribatın belirtisi. Şimdi hastaların yanlış yaptıkları şu var. İşte hocam bana ilaç vermiştiniz. 6 ay hiç kesmeden kullan demiştiniz. Peki ama ben çok ilaç almamak için ihtiyaç oldukça alıyorum. Peki kaç defa alıyorum? Haftada 2 defa alıyorum, 3 defa alıyorum.
Yanma oldukça alıyorum falan diyor, değil mi?
Öyle yapıyor. Ama kriter bu değil. Bizim reflü hastasındaki birinci hedefimiz şikayetlerini gidermekse en az bunun kadar önemli bir başka şey daha var. Yemek borusu alt ucundaki dokunun tamirinin sağlanır hale gelmesi, oranın dejenere olduktan sonra rejenere olması ve normal sağlıklı doku oluşturmak. Oluşturmazsak ne oluyor? Yıllar içerisinde gelişen bir Barrett özofagusu dediğimiz komplikasyonla yemek borusu kanseri riski bu hastalarda yükseliyor.
Bir yakınımda bunu yaşadık biz, tümör oluştu ve yutkunamaz hale geldi ve çok büyük bir ameliyatla o alındı.
Evet. Evet, yemek borusu alt uç tümörü. Tabii.
Peki siz orayı tedavi etmekten söz ederken ilaçlı tedavi mi, yeme içmeye de dikkat etmek Gerekiyor mu?
Tabii.
Nasıl bir yol izliyorsunuz?
Tabii. Tabii oraya girelim. İsterseniz birazcık şeyi bahsedeyim, peşinden tedaviye girelim.
Tabii tabii buyurun. Ben tamam.
Demiştik ki sindirim sistemiyle ilişkili olmayan semptomlara da sebep olabiliyor. Bunlar neler? Hani yıllar içerisinde anlaşılmış.
Evet.
Mesela kronik astımı olup astım için hiçbir alerjik nedeni olmayan bireylerde bir süre sonra yapılan araştırmalarda konunun reflüden kaynaklandığı, hatırlarsanız dedim ki asit zerrecikleri yemek borusunun üst ucuna kadar çıkabiliyor, ağza da gelebiliyor.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Oradan bir miktar ikisi aynı yere açıldığı için nefes borusunun içine de kaçıyor. O zaman nefes borusunda onun kimyasal etkisiyle o asit zerreciklerinin bronkospazm oluyor. Yani astıma sebep olan durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bazı astımlılarda reflüyü tedavi ederseniz astım ortadan kalkıyor. Kronik öksürüğü olup sebebi bulunamamış. Yani kulak burun boğazcı görmüş, göğüs hastalıkları uzmanı görmüş, öksürüyor da öksürüyor. Alerjik mi diye düşünülmüş, psikolojik mi diye düşünülmüş. Ne yaparsanız yapın geçmiyor. Ama burada da sebebin yine reflü olduğunu kronik öksürükte biliyoruz. Bir grubu buna ait. Bu reflü hastaları sabahları ilk kalktıklarında bazıları için konuşuyorum, seslerinin daha kalın ve çatallı olduğunu hissederler. Saatler ilerledikçe birkaç saat içerisinde bu ortadan kaybolur. Hassas boğaz dediğimiz bir tablo var. Bu reflülü hastalarda en çok oluyor. Devamlı oturduğu yerde <clears throat> habire bir boğaz temizleme hareketi yaparlar.
Evet. Evet.
Çünkü bunun ihtiyacını duyarlar. Bu da reflü hastalığının sindirim sistemi dışı belirtilerinden bir tanesidir. Ne zaman ilaçlar etkili olur ki biz 12 haftaya kadar ilaç kullandırtıyoruz bu gruba. İşte o zaman bundan da kurtuluyor hasta. Evet, ben onu yapmıyorum diyor. Unutmuş aslında ilk geldiğinde söylediklerini.
Evet.
Biz sorguladığımız zaman onun ortadan kalktığını görüyor. Öksürüğü saydım, astımı saydım. Larenjit ve farenjit dediğimiz bir grup hastalık var.
Evet.
Bunlar da zaman zaman reflüden dolayı oluyor. Dolayısıyla işi sırf kulak burun boğazla götürürse başarısız olabiliyor hastalar.
Yani larenjit ve faranjit diye duyduğumuz hastalık biraz da reflünün tetiklediği bir şey mi?
Evet. Bir grubu reflünün tetiklediği.
Aman dikkat, aman dikkat.
Ama yapılan bir hata var.
Evet.
Yapılan hata şu. Evet, bu problemleri var bu hastanın, bu reflüden olabilir diye düşünüyor hekim. Eğer bu hastalarda 3 ana sindirim sistemi belirtisinden hiçbiri yoksa, yani yanma yoksa, yutma güçlüğü yoksa, yukarı asit gelmesi yoksa, her ne kadar öyle düşünse bile hekim yanlış düşünür olabilir. Çünkü bunlar olmadan ötekiler olmaz. Bu çok önemli. Yani
Bunu seyircilerimize bir kez daha vurgulayın lütfen.
evet.
Yani bunlar olmadan <clears throat> diğeri olmaz dediğimiz nokta nedir?
Evet, yani reflüye bağlanabilen ama sindirim sistemi belirtisi olmayan diğer bulgular Ya bu reflüdendir diye eğer ilaç tedavileri denenecekse ki en az 12 hafta veriyoruz, 3 ay veriyoruz dedim o gruba. Hatta çift doz veriyoruz. Hem sabah hem akşam ilaç veriyoruz. Geçecek mi bakılıyor. Bu adımı atmadan evvel hastanın ana sindirim sistemi şikayetleri reflünün var mı yok mu? Yani yanması var mı? Gırtlağına ekşi su, acı su gelmesi var mı? Veya yutma güçlüğü. Bunun hayır, hiçbirini hiçbir zaman yaşamadım. O zaman düşüncemiz yanlış. Boş yere bu hastaya asit bloke edici ilaçlar vermeye gerek yok.
Evet, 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 evet. Şimdi neyi sormuştum?
Tedaviye sormuştunuz siz bana. <laughs> Tedaviyi sormuştunuz.
Tedaviyi sormuştum ve beslenmeyi sormuştum. Onlar da son derece önemli.
Tabii.
Siz dinleyelim artık. Susayım ben yine.
Estağfurullah, ne demek? Şimdi tedavide hastaya düşen görevler var, hekime düşen görevler var. Önce şunu söyleyeyim, reflü hastalığı kronik bir hastalıktır.
Kroniktir.
Kronik. Kişide belirtiler başladı, birkaç ay sürdü, artık o onun yakasındadır ve reflü hastalığında biz her ne kadar tedaviyi 3 aya kadar veriyorsak da biliyoruz ki tedavi kesildikten sonra %80'inde nüksediyor hastalık.
Evet.
Bakın nüks oranı çok yüksek. %80, 10 kişinin 8'inde hastalık tekrar başlıyor tedaviyi kesersek.
Evet.
Ne kadar zaman içinde başlıyor? 3 ay içerisinde başlıyor. Öyle hastalarımız var ki ilacı kesiyor, bugün kesti, yarın sabah telefon açıyor. Çok fenayım, çok yanıyorum diye. Bakın ertesi gün bile saatinde almazsa problem yaşıyor.
Evet.
Bu grup olduğu gibi tedaviyi kestikten sonra birkaç ay içerisinde nüksedenler de var. Ama hızlı nüksettiğini hastalığın biz biliyoruz. Dolayısıyla hastaya düşen görevleri iyi yapacak, bizim söylediklerimizi yerine getirecek, o zaman rahat, huzurlu yaşayacak. Aksi takdirde hayat bir yerde ona belli ölçüde zindan olacak.
Sorun devam ediyor. Son 1,5 dakikamıza girdik. Beslenmeden söz etmeniz mümkün mü?
Peki, şimdi ilaçlar çok başarılı.
Evet.
Muhtelif ilaç grupları var. En son artık bizim proton pompa inhibitörü dediğimiz grup ilaçlar rutine girdi. Bunların dozlarını gastroenteroloji doktoru veya dahiliye doktoru ayarlar. Hastaya düşen görevler. Kiloluysa kilo verecek. Çünkü fazla kilo reflüyü artırıyor. 5 kilo alırsa şikayetleri artıyor. Verirse rahatlıyor. İkinci bir şey, çok dar giyecekler, kıyafetler, korse vesaire tarzı, hanımlar için konuşuyorum.
Allah Allah. İlginç.
Giymeyecek. Pantolonlarının beli çok dar olmayacak.
Rahat olacak.
Bunların hepsi mide üzerine basınçla.
Şimdi zayıf görüneyim diye herkes böyle cendere içinde yaşıyor neredeyse.
Evet, doğru. Mide üzerine basınçla reflüyü artırıyor.
<laughs> Evet.
Diyete gelince sayacağım ama böyle alkolün, sigaranın bol olduğu düzensiz bir yaşam tarzı reflüyü uyarmada çok çok zararlı.
Aman dikkat diyelim. Tabii. Aman lütfen. Zaten bunların hepsi çok zararlı.
İstemediğimiz bir yaşam tarzı. Çok önemli bir nokta söylüyorum. Reflü hastaları yemekten sonra 3 saat geçmedikçe yatar pozisyona gelmemeli.
Eyvah.
Bu çok önemli.
Biraz daha dik oturacaklar öyle.
Oysa bizim toplumumuzda hani bizler de zaman zaman yapıyoruz. Yemeği yedikten sonra bir rehavet çöker ve televizyonu seyrederken bile yatarak seyretmeyi tercih ederiz.
Hemen yatıyoruz.
Yemekten sonra 1 ila 3 saat arasında Reflü şikayetleri maksimuma varır. Dolayısıyla özellikle ilk bir saatte. Dolayısıyla 3 saat dolana kadar yemeklerden sonra yatar pozisyona gelmemek, akşamları bunu adet haline getirmek lazım.
Tabii süremiz bitti ama ben şunu da eklemek isterim. Şimdi mandalina, portakal, elma, asitli meyvelerin zamanı.
Evet.
Galiba yemekten sonra onlara da dikkat etmek lazım.
Şimdi elbette ama gıda listesi olarak bir şey var.
Çok kısa lütfen.
Aslında en başta sigara ve alkol geliyor. En baştakiler en zararlı olanlar, öyle söyleyeyim ben.
Evet, lütfen, lütfen kullanmayın.
Sigara ve alkol geliyor. Sonra portakal suyu. Portakalın kendisi değil, suyu. Dikkat edin.
Değil, suyu. Evet.
Yani narenciye yiyebilir ama onu da yarım dozda yer. 3-5 saat sonra bir daha yer.
Ya.
Kahve içmemek gerekiyor. Kahve çok zararlı. Çikolata yememek gerekiyor.
Aman dikkat diyoruz bunlara.
Aşırı yağlı gıdalarda reflüyü çok uyarır. Yani bir örnek veriyorum, patlıcan, musakka, Adana kebap vesaire yenildiğinde bu hastaların semptomları, şikayetleri ben buradayım hemen der.
Artar.
Bunlar da var. Onun dışında nane, toplumun en sık yanlış yaptığı iş, nane limon kaynatılır Türkiye'de biliyorsunuz.
Evet. Severiz, çok severiz. Evet.
Limon asittir. Hiç iyi gelmeyeceği gibi nane de reflüyü artıracağı için nane limon kaynatmak bir çeşit kendine zarardır yani.
İşte doğru bildiğimiz yanlışlar. <laughs> Evet, sizi yeniden davet etmek isterim. Çok teşekkürler efendim.
Son olarak ketçap ve mayonez. Toplum çünkü fast food'la çok şey kullanıyor.
Yemeyelim. Kullanıyoruz.
Bunları kullanıyoruz. Ketçap ve mayonezden de uzak durulacak ve de iyi bir hekime gidilecek.
Gidilecek. Peki. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Değerli izleyicilerimiz, çok değerli konuğum Profesör Doktor Sayın Ahmet Kemal Gürbüz'dü, gastroenteroloji uzmanı. İşte reflüyü konuştuk ama bakın reflü neleri tetikliyor. Yeniden sizle buluşmayı diliyoruz. Umarım en kısa zamanda birlikte oluruz. Bizden ayrılmayın, biraz sonra yine birlikte olacağız. TGB'nin çok değerli bir ismi burada olacak. Görüşmek üzere.